Hoş bulduk.
Elindeki ne güzel görünüyor.
<laughs> S yirmi beş Ultra.
Evet, bir de video paylaşmışsın. S yirmi beş Ultra ile iPhone arasında bir kamera testi.
Kamera testi Berlin'deki.
Evet.
Yeni paylaştık. Biz bu bölümü çektiğimizde belki bir hafta olmuş olabilir ama aslında dün paylaştığım bir içerik o.
Buradan çıtır bir soru sorayım. Ben de hangisinin kamerası daha iyi?
<laughs> Şimdi bu aslında çok basit görünen ama zor bir soru. Çünkü ikisinin de kamerası iyi. Zaten fotoğraflar birbirine çok yakın çıkıyor ama ben fotoğrafta birazcık daha aslında Samsung'un daha iyi sonuç verdiğini fark ettim sanki. Videoda tartışılır. Videoda Apple daha smooth bir görüntü veriyor. Galaxy S yirmi beş Ultra'da biraz daha keskin bir görüntü alıyoruz. Daha baskın belki. Ama ikisinde de renk, tonlama vesaire ayarladığında benzer işler ortaya çıkıyor. Ben seçebiliyorum ama birçok kullanıcı aradaki farkı ayırt edemiyor. Yaptığım anketlerden de gördüğüm kadarıyla. Ama iki telefon arasında aslında önemli farklar var. Bence bunları konuşalım. Yani bugün S yirmi beş Ultra'dan ya iPhone'dan, şimdi ben bunu da kullanıyorum, bunu da kullanıyorum. iPhone on altı Pro Max'ten S yirmi beş Ultra'ya geçilir mi? Çok insanın geçeceğini düşünmüyorum tabii. Zaten Apple'ın en üst versiyonu ekosistem. Sen şimdi kolunda Apple Watch var. Ben saatimi değiştiriyorum telefona göre. Ya da işte ama bilgisayarda Mac kullanıyorsan başka bir durum. Tabii Samsung'un da bir ekosistemi var. Onu Windows'la match edebiliyorsun. Android telefonları gibi avantajları var. Ya da işte Quick Share ile bir şekilde buradaki dosyayı bana Apple'a gönderebiliyorum. Ama Apple'dakini Apple dışında bir cihaza AirDrop'la gönderemiyorsun gibi. Tabii bunların farklı çözümleri var. Ama günün sonunda aslında mesele bunlar değil. Bir, ekosistem önemli bir unsur. İki, kullanım alışkanlıkları. S yirmi beş Ultra'nın benim her iki telefonu beraber kullanırken Berlin'de çekim aşamasında ve günlük kullanımda yaşadığım avantajları ve dezavantajları var. Bunlardan bahsetmemiz lazım. Mesela Samsung'un parmak izi, ekrandaki parmak izi benim, benim o Face I D ile alışmış olduğum pratikliği vermiyor. Parmak izi bazen okuyor, bazen okunmuyor falan ya da benim belki parmağımla ilgili bir şeydir bu.
Samsung'da mı?
Evet, yani çünkü ekrandan bir parmak izi tabii dolayısıyla ama günün sonunda çalışıyor da şifrenle girebiliyorsun. Ya da bunu daha kolay açılacak şekilde ayarlayabilirsin biraz güvenlikten taviz verirsen. Çünkü Samsung da aslında çok güvenli bir telefon. Bilinenin aksine. Hani Android acaba güvenli mi derler ya. Bunda Knox var. Dolayısıyla çok geliştirilmiş bir güvenlik sistemi var. Ayrıca telefon içerisinde başka bir telefon da kurulabiliyor. Yani sen güvenlik klasörü içerisine ayrı bir WhatsApp, ayrı bir Instagram, ayrı uygulamalar, farklı farklı mail, ayrı tamamen ayrı bir Google Play Store üzerinden yeni bir telefon kurar gibi kurulum yapabiliyorsun. İş telefonu ve şahsi telefon kullanıyorsun. İki zaten sim kart girişini kullanıyorsun ama telefonların aynı bölümde olmasını istemiyorsan birini güvenli klasör içerisinde ayrı bir WhatsApp'la vesaire kullanabiliyorsun. Bu önemli bir avantaj. Bir de orada ayrı bir güvenlik geçişi gerektiği için daha da güvenli bir durum söz konusu. Özel dosyalarını orada saklayabiliyorsun vesaire vesaire. Samsung'un biraz avantajlarını anlatayım, sonra da Apple'ın avantajlarını konuşalım. Taze taze ikisini kullanan birisi olarak bu iki telefon arasında arada da yirmi bin lira gibi bir işte yeni alırsan bir on bin de avantajla belki aslında otuz bin liraya yakın bir avantaj varken gerçekten doğru karar vermek önemli alacak arkadaşlar için. Ya Samsung, sana şunu söyleyeyim. Samsung daha ucuz değil. Türkiye'de daha uygun satılıyor. Bak net söylüyorum bunu. Şimdi evet, Avrupa'ya gittiğin zaman Samsung'la şu ikisinin fiyatı, ikisi de atıyorum bin altı yüz euro, bin beş yüz euro.
Türkiye özel fiyat politikası.
Hatta Samsung'un daha pahalı olduğunu gördüğüm yerler oldu. Yani Samsung dışarıda ucuz değil. Türkiye'de gerçekten Samsung Türkiye gibi ben elinden geleni yapıyor. Bunu net söyleyebilirim. Fiyatlamayı aşağı çekmeye çalışıyorlar. Kampanya yapıyorlar. Telefonun çok fiyatını öldürmeden seksen bin lira mı telefon? Yeni alana on bin liralık bir şey veriyor. İndirim veriyor. Yanına bir saat hediyesi veriyor. Yani bir şekilde kullanıcı orada desteklemeye çalışıyor. Ön siparişi desteklemeye çalışıyor. Dolayısıyla bunlar avantaj. Yani cebinizden iyi bir teknoloji satın alıyorsunuz. İyi bir deneyim almak istiyorsunuz. Cebinizden ne kadar az çıkarsa o kadar iyidir. Doğru mu? Çünkü ülkemizde telefonlar çok ucuz değil. Bazen Apple'ın kamerasını açarken mesela Face I D tarama eğer ekrandan açıyorsam, yandan değil de Face I D taraması bir tık zaman aldığı için bazen böyle, ya da şunu yaşadım, bu daha önemli. Bu istisnai bir durum ama şu daha önemli. Kamerayı açtım, görüntü yok ya, yanımdaki arkadaşlar da buna şahit oldu.
iPhone.
Flu'da kaldı tabii. Bir noktadan sonra çekim saçmaladığı oldu yani. Sen en güncel iPhone on altı Pro Max kullanıyorsun şu an. En güncel olan iPhone modelini. Bunları yaşıyorsun. E ama şimdi Samsung'da tık tık bastığım zaman her zaman kesintisiz kamerayı açtı. Her zaman verimli bir şekilde kameraya ulaştık. Bir, Ultra H D işte yüz yirmi kareye kadar ikisinde de verimli kayıt yapabiliyorsun. iPhone'daki avantajı şu, iki x'te de bunu yapabiliyorsun. Samsung'da geniş açı ve ultra geniş açı olarak yapabiliyorsun. Yani birinde daha yakın girebiliyorsun yüz yirmi kareye ve dört K'da giriyorsun. Önemli. İkisinde de dört K'da çekiyorsun ama birine daha yakın girebiliyorsun. Yazılımsal avantajlar çok fazla burada. Çünkü bir kere bir yerin Wi-Fi, ya bir havalimanı da olabilir bu. Ağına bağlandığın zaman network'e, o iPhone'da hep saklanıyor. Bu büyük bir kolaylık sağlıyor. Ama Samsung'da da bunu aslında hep aynı bir Samsung hesabını ve Google Play hesabını kullanıyorsan artık bu tarz devamlılık, süreklilik zaten Samsung'da var ama ben ne bileyim Apple'da bunu daha verimli olarak aslında kullandığımı hissettim. Face I D Apple'ın önemli bir avantajı gerçekten. Yani karanlıkta, şunda, bunda, yüzünde gözlük var, maske var, hepsinde tanıyor seni. Face I D kullanıyorsun değil mi? Yanımızda Samsung kullanan bir arkadaşımız da var. Samsung'da parmak iziyle mi yüz tanımayla mı açıyoruz? Her zaman tak tak çalışıyor mu yoksa? Tamam, benim parmakta problem var o zaman. Demek ki. Şimdi bunu negatif diye anlatmayalım. Ben her zaman açamıyorum. Benim parmağım da biraz değişik bir mutant parmağı olduğu için belki ondan olabilir. Parmak izi nerede? Ekranda mı? Allah Allah. Bazen hem ilk seferde ikincide falan açmıyor benimki ama. Ya bir de bu, bu arada şu an bendeki seri üretim bir cihaz değil. Yani bu daha ön üretim bir cihaz. Yani aslında demo kabul edilecek bir cihaz bendeki şu an. Asıl seri üretim değil. Bize önden geldiği için telefonlar yazılımsal olarak. Mesela benim telefonumda alarm kurayım dedim ya, Samsung attım taktım her şeyi kurdum. İnanılmaz mutluyum bu arada. Ya yeni gelmişim, Amsterdam'dan geldim. Telefon gelmişti, evde bekliyordu. Hemen aldım, attım taktım falan filan. Böyle taşıdım bilgileri. Taşırken şunu fark ettim. Type-C şeyi daha iyi oturuyor Samsung'a mesela. İki telefonları bağlıyorum taşıma için. Mesela Apple'daki böyle hafif oynama ihtimali var. Yani hata yaparsa, oynarsa bağlantı kesiliyor. Bir kere yaşadım, buradan kesildi. Ama mesela Samsung'daki çok daha sıkı ve çok daha sağlam duruyor. İlk izlenim buydu. Daha sonra verileri taşıdığım zaman alarm kurayım dedim ya Samsung'un. Bu arada ekranını çok daha fazla beğeniyorum Samsung'un. Bu işin uzmanı zaten adamlar. Samsung'da saat yoktu, uygulama yoktu. Saat uygulamasını bulamadım.
Yoktu yani içinde mesela. Ama bu senin alacağın modelde olmaz. Bu dediğim gibi bana ön üretim bir cihaz bendeki. E ne yaptım? Google Play'den Samsung'un orijinal saat uygulamasını indirdim. Alarmı kurdum. Bitti. Konu kapandı. Zil sesini çok kolay burada değiştirebiliyorsun. Müziğin telefona inmiş olması yeterli. Burada bir işlemden geçirmen gerekiyor. Ben videosunu yaptım. Sonra bir ara yurt dışında Paris ve Barcelona'dayken videom telif yedi. Orada yasakmış herhalde öyle bilgiler vermek. YouTube oradan bir kanala giriş yaptığımda pat diye ceza aldım bir de. Bir hafta video yükleyemedim falan yani. Mesela Türkiye'de yayınladım. Çünkü orada YouTube'dan nasıl indireceğini de gösteriyorum ben müziği. Sonra nasıl zil sesi yapacağını gösteriyorum falan. Dolayısıyla burada daha pratiksin. Çok daha kullanışlı bir dosyalama sistemi var. Çok kullanışlı Samsung'daki ve daha böyle yanında bilgisayar kullanıyor gibi de hissediyorsun. Bir de şu kalem var ya. Ya belge geliyor. Burada imzalayıp gönderiyorsun. Ama mesela e, tabii diğer taraftan da Apple'da da yine aynı şekilde imzanı kaydedip direkt yapabiliyorsun mesela parmağınla yapıp. O da bir avantaj. Söylemeden şunu da söyleyeyim. P D F'i açması bile Apple'ın pat diye açıyorsun, basıyorsun açıyor ya mesela. O bile bir kolay. Öbüründe sunuyor. Adobe, Adobe ile mi açayım? İşte Drive'la mı açayım falan, değil mi? Bunlar bize şunu gösteriyor. Pratikliğe ve kolaylığa çok alıştığımız için aslında birini seçsen ve hep bunu aç desen Samsung Notes mesela hep onu açacak. Biz çok alıştığımız için Apple bu aradaki adımları çok ortadan kaldıran bir yazılım sistemine sahip olduğu için bizi buna çok alıştırıyor. iCloud'unu girdiğin zaman bütün verilerin gelmesine çok alıştırıyor. Ana ekranına kadar. E şimdi bunları da artık Google'a yedeklemeler, şunlar bunlar. Ben şimdi aktif olarak Samsung kullanmadığım için daha önce bunları çok yapmıyordum. Yaptıkça bunlarla ilgili daha fazla bilgi verebileceğim. Yani Wi-Fi şifrem neden? Ben bir kere işte atıyorum Dodge yapımda burada bir kere girdiysem Wi-Fi'yi tekrar girmeme telefon değişmediği sürece problem yok. Ama telefon değiştiğinde tekrar girmem gerekiyorsa bu artık bugün insanların istemeyeceği bir şey. Kullanıcının istemeyeceği bir şey. Apple'da bu yıllardır sen bir kere iPhone beşinde bir Wi-Fi şifresi, ben Maldivler'de kaldığım mesela adanın, otelin Wi-Fi şifresi hala benim şeyimde kayıtlıdır. Anlatabiliyor muyum iPhone'umda? Yani aradan o zaman iPhone beş mi beş S mi ne kullanıyordum. Bugün hala dünyanın her yerinde gitsem ben Paris'e gittiğimde havalimanına otomatik bağlanırım mesela. Türk Hava Yolları uçağa bindiğimde bizim bir orada şey hakkımız var. Otomatik bağlanırım. Yani bunlar manuel yapabileceğin şeyler mi? Evet ama şifre gerektiren yerlerde yani kolaylık. Bunlarla özellikle benim gibi yani zamanla zaten mücadele halinde olan insanların çok böyle şeylere zaman ayırmaması bir, bir aslında bir lüks, bir belki bir konfor alanı sağlıyor. Çünkü zaten sürekli meşgulüz. Yani ben onunla uğraşacağıma başka bir şey, iki kafamdaki bir hikayeyi oraya döksem, başka bir şey yapsam, bir içerikle ilgili bir not alsam, bir mail yanıtlasam bile çok daha benim için aslında verimli bir zaman yönetimi yapmış olacağım.
Geçen abi ekranım kırıldı. Gittim iPhone on beş Pro'nun ekranını kırdım. Hiç yani ekrana erişim yok. Ekran çat diye gitti. Hemen diğer telefondan on ikiden iCloud'a giriş yaptım.
Tak her
dört dakika mı beş dakika sonra fotoğraflarıma kadar.
son aradığın kişiye kadar her şeyin gelir.
Aynen arama geçmişim bile.
Evet, bu çok iyi bir sistem. Yani ana ekranına aynı, duvar kağıdına kadar aynı. Her şey.
Uygulamalarım bile otomatik yüklendi yani.
Hepsi. Ve tekrar şifre girmene gerek var mıydı?
Yok, sadece bankalar T C numaramı tekrar o girişte.
Bak. Tamam, o ana, ana ekrana geldi. Ama mesela Instagram'a giriş yapılmış mıydı?
Tabii.
Bu çok büyük bir konfor.
İnsanlar bu yüzden hep. Şimdi Apple öğretti bunu. Bu devamlılık iPhone'larda, işte Mac'te devamlılık, süreklilik diyebiliriz belki. Hep vardı zaten. Yani yazılım şirketi olmanın avantajı diyelim. Şu, şu konuda net olalım. Bir, hala Samsung'un dosya yönetimi, Samsung'un bağlanırlık seçenekleri artık Apple'da da var ama ama mesela bilgisayara bağlarken de vesaire. Evet, Apple'a göre avantajlı, iPhone'a göre ama Samsung, kimse Samsung kötü bir telefon diyemez. S yirmi beş Ultra için asla kötü bir telefon diyemez. Alan insan çok memnun olur. Samsung'dan Apple'a geçen kullanamıyor. iPhone'dan Samsung'a geçen kullanamıyor. Ama gelelim senin ilk sorduğun soruya. Şimdi arada çok fark var. Ben bunu sabaha kadar anlatırım. Bu bölümde çok uzun olur. Ama biz işin özetini burada anlatmaya çalışıyoruz. Yine soranlar olursa detaylarına gireriz başka bölümlerde ama şöyle bir şey var ki soranlar oluyor. Yani Instagram'dan çok oluyor ama arkadaşlar videonun altına sorun. Ne istiyorsan sorun, cevaplayalım. Yeni videolarla cevaplayalım. Ama ben şimdi açayım gelen kutumu. Geçeyim abi. Vicdanı olan insan zaten mesaj yazmaz bana ya. Yani en altını da bulamıyorsun. Karma karışık. Ben şu an bana şöyle söyleyeyim. Ya tanıdığım biri oradan ulaşmaya çalışsa ulaşamayacak. Ulaşamaz yani. Yani onu fark etme imkanımız yok. Sağ olun. Çok güzel bir şey. İlgi göstermesi insanların. Ama ben o zaman şey pozisyona düşüyorum. Sallamıyor gibi bazen ukala diyorsunuz şey. Ama öyle bir şey değil. Yetişemiyorsun. Çok gerçekten yoğun bir süreç. Bizim de bir hayatımız var ve yoğun bir süreçti. Biz bu içerikleri yaparken, hazırlarken arka planda bir... Tam buna ben arka planda çalışmıyorum ama Berlin'de geçirdiğim bir hafta var arkasında yani bu telefonlarla. Yaptığımız çekimler var, testler var, deneyimler var. Onları aktar. Özetini size sunuyoruz. Her testi böyle böyle değil. Onları zaten daha böyle dikey içeriklerle paylaşmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Arkadaşlar yani şey gibi değil. Aman sallamıyoruz da biz bakmıyoruz da şey değil. İnanın çok ciddi zaman problemimiz var ve iyi işler yapabilmek için tek ihtiyacımız olan şey zaman ve sizin anlayışınız.
O zaman ben size çok tek cevaplı bir soru soruyorum. iPhone on altı Pro kullanıyor. Yani iPhone'un son modelini ve Samsung'un son modelini elinde.
Pro Max ya tam eşdeğer, ekranlar da yakın.
Evet, hepsinin. Sadece bana yüzde yüz üzerinden ikisini puan, deneyim olarak puan.
Apple deneyimi yüzde seksen, yetmiş beş. Çünkü gerçekten yakışmayan şeyler yaşıyorum. En son nesil iPhone'a yakışmayan şeyler, beklemediğin şeyler yaşıyorum hala. Bunlara girebiliriz daha sonra. Ama sen kısa bir cevap istediğin için Samsung'unki de yine yüzde yetmiş beş seksen. Şimdi bu benim açımdan. Çünkü ben ikisini de kullanıyorum ve Apple'a tahmin edebileceğin gibi çok hakim birisiyim. Bu ekosisteme de aslında epeyce hakimim ama ana telefon olarak uzun zamandır ben Apple kullandığım için ve şu anda S yirmi beş Ultra geldiğinden beri, çünkü ben bu telefonu çok beğendim. Bugüne kadar beğendiğim, en çok beğendiğim ilk lansman sürecinde en çok etkilendiğim telefon bu oldu. Gerçekten yapay zeka özellikleri, şunlar bunlar, yani yapay zeka anlamında ya da işte fotoğraf düzenleme anlamında, kendi içinde bir objeyi kaldırma anlamında bile yani Apple'ı şu an iPhone on altı Pro Max'te yaptığım testlere baktığımda Samsung'un, yani sadece mesela senin yanından şu anda yardımcı yönetmenimizi silmemiz bile Apple'la Samsung'la ikisinde aynı işlemi, aynı fotoğrafı yaptığında, testini yaparız birazdan, Samsung tokatlıyor şu anda. Apple'ın deneyimi çok iyi birçok açıdan, kolaylık, alış. Çok alışıyorsun bu telefona. Ama buna alışan da buna geçemiyor, bunu biliyorsun. Yani buna alışan da mesela buna geçtiğinde garipsiyor.
Androidçiler, iOS'cular.
Hmm.
Yani Gerçek yani.
Ya ikisinin de artısı eksisi var. Önemli olan buradaki en büyük etken bir önceki kullandığınız telefon. Çok para vermeyeyim ama en güncel versiyonu kullanayım ama burada da ya yirmi bin lira yirmi bin liradır, otuz bin lira otuz bin liradır. Ben yine en iyi kalitede videomu çekebileyim, fotoğrafımı çekebileyim. En çok neyi aradım biliyor musun? Mesela hiç parola kaydetmiyorum ya artık bir yere. Her şey burada ya. Ya şunun mesela bir şeye giriş yapacağım ama şunun neydi şifresi dediğim olmuştur en fazla. O da Apple'da parolalarda kayıtlı zaten. Ama onun dışında telefon deneyimi, hatta Android Auto falan baktığın zaman işte ilk çift ekran vermesi. Bunda bir şeye basman gerekiyor. Telefon geldi mi full ekran telefon oluyor. Navigasyonda o an bir yeri kaçırabiliyorsun gibi. Tekrar düğmeye basıp da ekranı bölmezsen gibi.
Android daha iyi o konuda.
Android o konuda daha iyi. Ya ben şu tele S yirmi beş Ultra alıp da üzülecek insan yoktur gibi. Ekran deneyimi kesinlikle daha iyi. Bak onu net söyleyeyim.
Zaten bir ara hatta Samsung veriyordu ekranı.
Ya evet öyle, Apple üretiyor, üreticisi Samsung. Yani çok iyi bir üretici ekran konusunda. Te- televizyon panellerinden falan da biliyorsun bunu. Ya öyle bir hani olmazsa olmaz. Mesela şu anda bu telefon şunu diyor sana. Ben varım kardeşim yani, anladın mı? Hani rekabet var. Gerçekten var. Galaxy S yirmi beş Ultra güzel bir telefon. iPhone on altı Pro Max de güzel bir telefon. Ne aradığına ne beklediğine bağlı. Ama bugün satın alacağım desen şunu derim ya. Bence fazla para vermene gerek yok. Yani çünkü deneyim olarak sana eğer ki bir takıntın yoksa, ya ben iOS'ten başka bir şey kullanmayacağım demiyorsan, eğer iyi fotoğraf video çekeceksen zaten ona bakarsan git normal elli bin liraya güncel bir telefon al ya da işte eski telefonunu kullanmaya devam et. Bir tane Osmo Pocket al. Çek videolarını. otuz bin lira mı Osmo Pocket? Mikrofonu da var.
Bu civarda bir şey.
Yani daha iyi çekersin. Yine bununla atar story yaparsın vesaire. Ama Instagram kullanımında şunu da söyleyeyim. Kaliteyi bozmuyor ama mesela emojileri, Apple'ın emojilerine çok alışmışız. Mesela ben sana WhatsApp'tan bir, Samsung'dan bir atıyorum şunu yaptığımda sen onu iPhone olarak görüyorsun zaten. Ama story paylaştığım zaman şunu örnek veriyorum veya şunu veya şunu. Onu benim paylaştığım gibi görüyorsun ve ben görsel olarak Apple'ın şu an emojilerini daha nasıl estetik buluyorum yani. Ama ne kadar önemlidir senin için?
Çok belirleyici bir şey.
Heh, değildir.
Ya benim için değil mesela.
Yani basit şeyler. Ya anlatsam çok şey var. Fakat dediğim gibi bunlar ya günün sonunda hız mı, performans mı? Ben ikisi de elimde kamerası açıkken net söyleyeyim. Arkadaşlara şeffaf olalım. Burada ben ikisinin de eşit mesafedeyim. İkisini de kullanmaya devam edeceğim ben arkadaşlar. Yani işimiz gereği zaten kullanıyoruz. Ama pratiklikse benim istediğim ve çok telefonda bir şeyler yapmak istemiyorsam koyarım cebime iPhone'u zaten pıt pıt pıt, gözüm kapalı kullanıyorum. Ama biraz daha bunu detaylı kullanmayı seviyorsam, daha böyle kişiselleştirmeyi seviyorsam ki ben iPhone'u da nasıl kişiselleştireceğinize dair sayısız içerik paylaştım. Samsung'u alırım yani. Ya da kamerayla çok işim var ya da daha böyle geniş seçenekler istiyorsam burada şunu diyemem. Apple'ın kamerası iPhone daha iyi diyemem. Ya da işte onun için bunu alın diyemem. İkisi de işinizi görür, mutlu eder. Ama mesela Berlin çekiminde tekrar söyleyeyim. Belki az önce yarım kaldı. İkisini de hep kamerasını aktif aktif kullanırken bir yerlerde böyle birazcık iPhone'un biraz saçmaladığı zamanlar oldu. Bu deneyimi paylaşmazsam haksızlık etmiş olurum. Samsung'da yaşamadım. Dediğim gibi bak fabrikasyon, yani bu cihaz daha ön üretim bir cihaz oldu. Demo bir cihaz olmuş. Satılan ürün bu değil. Satılan ürün olmadığını biliyorum yani daha ilk gelen parti belki de. Buna rağmen ben hatalar beklerken Çok daha orada verimli bir deneyim elde ettim. Bir de tabii zoom meselesi var. Gerçekten Samsung bu konuda gidiyor yani. Hani bunda on x yapıp onda yirmi x yaptığımda, ya bunda beş x yapıp onda on x yaptığımda atıyorum. O Samsung'da o kadar yakınlaştırmasına rağmen benzer ya da daha iyi performans görebiliyoruz. Ya da düşük ışıkta farklı güzel şeyler çıkarabiliyor. Fotoğrafta daha çok beğeniyorum. Ve bazı gerçekten mesela mikrofon deneyimi, yani uğultulu bir ortamda ses kaydı yapıp tertemiz edebiliyorsun şu anda. Bunlara güzel emek vermişler. Bence sektörde önümüzdeki yıllarda şunu yapan, bunun kutusuna veya harici bir AirPod yerine bir tane şu kullandığımız mikrofonlara benzer bir deneyim sunan, ayrı alabileceğin, işte AirPod değil de AirMic gibi, işte Samsung Galaxy Buds değil de Samsung Galaxy Mic de Mic gibi. Bir belki de artık kulaklık değil de haricen, madem içerik üretiyoruz bunlara, satın alınabilen, içinden çıkmasın, çıkmaz zaten, kablonun çıktığına şükredecek durumdayız. Ama bir mikrofon üreten bugün fark yaratır bence. Çünkü ne olacak? Onu tak birden gibi değil, mikrofonu yakana takıp zaten eşleşmiş AirPods'un gibi. Sen oradan kabul edelim. Hiçbir kulaklığın mikrofon kalitesi çok iyi değil. Kulaklık olarak güzel deneyim sunuyorlar ama o mikrofon değil. Bizim yayın yapılabilecek bir mikrofona ihtiyacımız var. Mesela bu önemli bir atılım olur ve çok da rahat yapılabilecek bir şey. O zaman sen tam bir içerik paketi sunmuş olursun. Takarsın, koyarsın, saatinden başlatır, videonu çekersin, ekranını da buradan kontrol edersin, tertemiz. Bunun gibi şeylere ihtiyacımız var. Yoksa oyun testi şunlarda ben yapsam ne olur?
İkisinin de batarya performansı, şarj performansı nasıldı?
on altı Pro Max çok iyi bir pil performansına sahip. Pro kullanıyorsan sen o aynı deneyimi elde edemiyorsun. Pro'lar biraz daha çabuk tükeniyor. S yirmi beş Ultra'yı Pro'dan iyi olduğunu söyleyebilirim. Pro Max'le yani ben tabii birazcık bu telefona yükleniyorum şu an. Şöyle bir durum yaşadım. Akşama batarya problemi yaşadım. Bir gün oldu sadece. Ama o gün de çok aktif. Telefon görüşmeleri yaptım. Şimdi bir telefonun bataryasını iki şey bitirir en fazla. Oyun oynamak falan gibi düşünebilirsin ama bir telefon görüşmesi yapmak çok tüketir. Bir, ikincisi de kamerasını kullanmak. Yani aktif fotoğraf, video çekmek. Bunlar en çok batarya tüketen fonksiyonlardır. Dolayısıyla öyle kullandığımda S yirmi beş Ultra beni gün sonunda böyle artık elim ayağım titriyen şarj cihazı falan moduna girdiğim oldu ve hep dışarıdaydım. on altı Pro Max'te de bunu birkaç kez yaşamışımdır. Çünkü yani aylardır kullanıyorum bu telefonu. Çok nadir yaşamışımdır. Yine aynı benzer durumda. Birbirlerine yakın performans sunduklarını söyleyebilirim. Normal kullanımda ikisi de bir günü çok rahat götürür. Günlük kullanımda zaten beni de yormuyorlar yani. Hani ikisi de gidiyor. Yakınlar yani açıkçası. Bu anlamda çok bariz bir fark olduğunu söylemek yanıltıcı olur. O yüzden yakınlar diyelim. Net bir şey yapmadım ama yine kullanmaya devam ediyoruz. Deneyimleri paylaşmaya da devam edeceğiz tabii.
Tabii zaten deneyime dayalı bir şey. Sonuçta dediğim gibi işte yoğun kullandığın süreçler ya da normal serseri gibi kullanmayacak bunu sonuçta.
Hmm. Hmm. Ya tabii bir de bizim testlerimiz nasıl sen biliyorsun, çok ekstrem yani. Biz gidiyoruz, hangisi daha iyi deyince oturup film çekmeye kalkıyoruz.
Aynen.
Hani çekelim ya, elimizde aynen S üç varken biz bununla film çekelim, onu yapalım falan diye.
Sonuna kadar zorluyoruz. Abi şimdi otuz dakika oldu.
Allah büyük. <laughs>
Şöyle bir toplayalım.
Toplarız ya, işte sohbet ediyoruz arkadaşlar. Bu yayınlarımız böyle. Teknoloji hakkında biraz sohbet ediyoruz. Ali merak ettiklerini soruyor. Bazen videodaki başka arkadaşlarımız merak ettiklerini soruyor. Var mı merak ettiğiniz bir şey?
Yok.
Tamam. Biz de böyle sohbet ediyoruz. Aslında burada inceleme yapmıyoruz. Deneyim paylaşıyoruz. Sorularınız üzerinden deneyimleri paylaşmaya çalışıyoruz. Öyle beraber sohbet ediyoruz yani.
Şimdi abi o zaman şöyle, tamam, sen aslında Samsung S yirmi beş Ultra ile iPhone on altı Pro Max'i aslında bayağı yakın diyor.
İkisi de üzmez. Sanki biraz daha yetenekli gibi geliyor Galaxy S yirmi beş Ultra şu aşamada. Yapay zeka özellikleri falan biraz daha ön planda. Ama iPhone'da iPhone iPhone'dur. Yani zaten iPhone'daki amaç pratikliktir. Daha böyle alışkanlıkların devamı. Kolay kullanım belki kimilerine göre.
Şu an satışta mı?
Ön sipariş açık evet şu an.
Ha,
Ama bir mağazada göremiyorsun şu anda. Şu an burada istediğin kadar inceleyebilirsin abi.
ha, ne zaman satış?
Ön sipariş bugün yarın teslimatlar başlar diye düşünüyorum. Bakmadım ona.
Ha, videoya girdiğinde satışlar başlayacak.
Muhtemelen başlamış olur aynen.
Yani haftaya girelim.
Ya biz olabildiğince içerik yapıyoruz bununla. İşte paylaşıyoruz. Güzel özellikler var. Gerçekten güzel özellikler var. Kullanırsan ama kullanmıyorsan da ne gerek var diyorsun işte. O zaman buna da ne gerek var, ona da ne gerek. Yani şu telefon en yeni iPhone alacağım diye telefon alınmaz arkadaşlar. Alınmaz ya, saçma. Bak hep söylüyorum. Şu anda on beş Pro'dan buna geçen mucizevi bir şey yaşamayacak. on beş Pro Max'ten ya da işte Pro Max'e geçen. S yirmi beşte de aynen. Yani S yirmi dört kullanıyorsan Ultra'yı mesela buna geçmen için bir neden yok. Tasarım biraz değişti. Bu arada bu tasarım daha ele daha iyi oturuyor bence. Daha kullanışlı geliyor. Ama bunlar üzmez yani. Artık her sene telefon değiştireyim şu bu falan, bunlara gerek yok. Bugün S yirmi beş Ultra'yı alan da uzun süre kullanır. Hani ikinci elde değer kaybetme konusu var bir de. Açıkçası o da ikisinde de ya bir telefon yatırım aracı değildir. Artık bunu kabul edin. Bir ülkemizde öyleydi. Şimdi dolara göre baktığın zaman zaten artış yok ki yani aslında. Biz T L olarak baktığımız zaman zarar etmedik diyoruz. Satıyoruz, yeniliyoruz falan filan ama senin arada verdiğin fark aslında büyüyor. Yani eskiden bir telefonu değiştirirken üç bin lira fark verip yenisini alıyorsan ucuzken, telefon değer kazandı dediğinde ben bunu kırk bin liraya almıştım bak bir yıl kullandım kırk bin liraya sat atıyorum, elli bin liraya aldım elli bin liraya satıyorum dediğinde yenisi için vereceğim para çok daha artmış oluyor. yirmi otuz bin lira vermen gerekiyor.
iPhone on üçte yaşadım. Ben mesela sürekli öyle yapıyordum.
Hı.
iPhone on üçten on dörde geçmedim mesela. Çünkü o zamana kadar hep beş bin, sekiz bin lira fark ödeyerek on bin alabiliyordum bir sonraki modeli.
Hı.
on dörtte yirmi bin lira çıktı o rakam. Şimdi on beş Pro kullanıyorum mesela. Büyük bir ihtimal on yedide değiştirdim. Ya on altıda ihtiyaç duymadım.
Ya işte rakam anladın mı? Aslında bir kar ettirme. Telefon kar ettirir mi ya? Kar ettirirse ben bugün yüz bin tane alayım koyayım kenara, öyle bir şey var mı ya?
Ettirmemeli zaten.
Ticaretini yapan adamın bile karı senin o yaptığı stoğu karşılamıyor artık. Ne on tane telefon koyacağım, bir milyon yatırım maliyetim var atıyorum. Ne kazanacaksın onu sattığında?
yüz bin kazanacak ya da kazanmayacak.
Hiç sanmıyorum.
Yani bir adam da işte böyle ticari bakmadı bu ya.
Hmm. Bir, artı senin farklı maliyetlerin var, farklı giderlerin var bir taraftan. Hani işletme gideri, o ıvırı zıvırı falan filan bir sürü şey.
Tabii ki abi.
Ya işte bak bunlara öyle bakmayacağız abi. Hangisini kullanırken keyif. Şimdi ben sana sorayım. Sen bugün fiyat kısmını bir kenara bırak veya bırakma. Aradaki farkı da değerlendir. Yeni bir sıfır telefon alacaksın. iPhone altı Pro Max'i mi alırsın? Örnek bu ikisi arasında Samsung Galaxy S yirmi beş Ultra'yı mı alırsın?
iPhone alırım ama şeyden dolayı alışkanlık ve sistemim öyle.
Alışkanlık. Niye ben bu başka bir şey, şu an başka bir şeyle bir maceraya girmek istemez. Ben bunu kullanıyorum. Bunun da en yenisi bu veya işte bir önceki bana yetiyor dersin, devam edersin. Kafan rahattır. Apple bunun ekmeğini yiyor zaten.
Öyle abi.
Daha iyi ürün ürettiği için değil. Sunduğu deneyime seni çok güzel alıştırdığı için. Şunu da söyleyeyim, daha iyi netliyor kamerası. Apple'la netleme sorunu yaşıyor musun? Yaşamamıyor. Yaşa yani.
Yaşıyorum hem saçma sapan.
Hatta sinematik moda geçtiğim zaman kafayı yiyorum.
Aha. Hani sinematikte diyor ya rock focus yapıyor şey falan.
İnan hiç kullanmadım özellikle.
Ben çok kullandım. Birçok seferde birçok kez de verimli çalışmadığını gördüm. Yani evet bazen beklenmedik şekilde netini sonradan değiştirebiliyorsun temiz. Ama bazen bir türlü o net oraya geçmiyor mesela. Ona güvenip de çekmek risktir. Temiz netleyip öyle çekmen lazım sinematikte de. Bak hala yok rakiplerde. Sinematik biz kullanıyoruz. Yani ben çekimlerimde seviyorum.
Ben de kullanıyorum.
O arka plan derinliğini seviyorum.
Ama kilitliyorum. Kendine bıraktığım zaman çünkü saçmalıyor.
Evet, kilitliyoruz. Aynen ben de kilitliyorum. Aynen bravo. Eskici. <laughs> Evet. Var mı başka?
Şimdilik bu kadar abi. Güzel oldu. S yirmi beş Ultra ile konuşmuş olduk.
Ne kadar para vermek istiyorsunuz? Hangisini kendinize yakın görüyorsunuz? Hangisini kullanmaktan keyif alıyorsunuz? Ve her zaman en son çıkan modelleri almak zorunda değilsiniz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Alt üstü bir telefondur. Sizi ne zengin eder, ne zengin gösterir, ne de böyle şeylerle zengin görünmeye ya da bir şekilde bunları statü sembolü gibi görmeye ihtiyacınız var. Bunlarla ne ürettiğiniz önemli. Kullandığınız cihazlarla ne ürettiğiniz, ne yaptığınız daha önemli. Sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik.